Ekibinden Büşra Çelik o operasyonu yakından takip ediyor. Büşra, nedir ayrıntılar, senden dinleyelim.
Ahmet Görmez, İstanbul Emniyet Müdürlüğü terörle mücadeleye hız kesmeden devam ediyor ve son olarak bu gece bir sıralarında İstanbul Terörle Mücadele Şube ekipleri ve İstihbarat Şube ekipleri DEAŞ terör örgütüne yönelik bir operasyon gerçekleştirdi. Operasyon İstanbul'da 8 ayrı ilçede yapıldı. Şunu söyleyelim, özellikle Suriye'de, Irak'ta DEAŞ terör örgütü saflarında aktif faaliyette bulunmuş şüphelilere yönelikti bu operasyon. 13 şüpheli belirlenmişti. İstanbul'da 16 ayrı adreste, 8 ilçede 16 ayrı adreste gerçekleştirilen operasyonda 13 şüpheli, yabancı uyruklu şüpheli gözaltına alındı. Tabii şunu söyleyelim, şüphelilerin aralarında Rusya, Suriye ve Orta Asya kökenli oldukları biliniyor. Ekipler bu operasyonun teknik takibine 3 ay önce başlamıştı ve istihbarat ekipleri bu şüpheliler Suriye'den illegal yollarla Türkiye'ye geçiş yaptıklarında bu şüphelileri takibe almıştı ve ardından bu gece sıralarında operasyonun düğmesine bastı. Dediğimiz gibi Suriye'de DEAŞ saflarında aktif faaliyet göstermiş ve Türkiye'de de bir hareketlilik yaratmak isteyen şüphelilere yönelikti. Başarılı operasyonda 13 şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler sağlık kontrolünün ardından bulunduğumuz nokta vatan yerleşkesine getirildi. Henüz ifade işlemlerine başlanmadı. Yine bir detay, adreslerde yapılan aramalarda özellikle örgütsel dokümanlara el konuldu. Onların incelemesine başlanacak. Dediğimiz gibi 13 DAEŞ'li şüphelinin ifade işlemlerine bugün itibariyle başlanması bekleniyor diyelim ve sözü Ahmet Görmez sana bırakalım.
İstanbul efendim dün.